Adım atalım.
Tarkan bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Acıyıp geçti, acıyıp geçti. Biz iki aşık kafalar.
Allah belanızı versin. Anladın mı? O Allah'ıma kurban olduğum Allah belanızı versin.
2, 3. Ben size demedim mi lan benim sevdiklerimden uzak duracaksınız?
Ne oluyor oğlum?
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım, bana bağlandın, kibirimi yaktım, seni aldattım, çünkü sen ona layıksın, hep yalan attım.
Bunlar yine şarkı söylüyor oğlum.
Sigara içen gençlerin yanından geçerken afiyet olsun gençler diye anons ettiği tek şehirdir Adana. Aykin.
Bu gece kapında yakacağım cigaram, çıkmazsam akıl.
Aga be.
Ben buradan ateistlere sesleniyorum. Ben sizin geçmişinize imza attım. Siz benim geleceğime virgül bile koyamazsınız.
Oy. <laughs>
Şimdi ben sana canımı versem zaten intihar edesi vardı dersin. Onu dersin, bunu dersin. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiçbir şeye değmezsin.
Sıkılmışım gibi.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider. Ben gitmem.
Şerefsiz sen beni özlemedin mi? Ben seni çok özledim.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Tatlı gözükmüyorsunuz. Abi tatlı gözüküyor sanıyorlar ya.
Şerefsiz sen beni özlemedin mi? Ben seni çok özledim.
Ağız şekillerine falan bak, harbi o kız gibi yapmaya çalışıp bir de tatlı gözüküyorlar sanıyorlar ya. Harbi çok ergen mi? Bunlar kaç yaşında oğlum bunu yapıyorlar ya?
Ben seni çok özledim.
Çiçek çoktur ama.
Yemin ediyorum bu adamlar daha tatlı gözüküyor az öncekilerden. <laughs> Baksana şu adamın tatlılığına ya. Kimseye değişmem.
Gül başka.
Adamdan iyilik akıyor. Bak hiç kötülük yapacak bir tipi yok sana. Hiç. Sokakta görsem hemen selam verir geçerim yani. Hiç korkmam bana saldıracak mı falan diye.
İnsan çoktur ama kardeş başka.
Vay.
Kalbine oturmak isterdim ama annem taşa oturma hasta olursun demişti bir ara. Aklımda.
Kardeşim bakar mısın? Şu oturma stilinin bir ismi var mı?
Var, rahatında 21.
Ha, kekosunuz yani.
İstediğimiz zaman istediğimiz şekle girebiliyoruz.
Bu kalemunsunuz o zaman.
Yok ejderhayız, uçuyoruz amına koyayım.
Neden evlenmiyorsun? Yaşın geçiyor diyorlar.
Sanki evlenince yaşımız sabitlenecek.
Vay canına.
Abi abi abi.
Lastik gibi olacaksın bu hayatta. Seni çekemeyenlerin canını yakacaksın.
Ama insanların fiziksel özelliğiyle dalga geçmeyi ne zaman öğreneceksiniz çok merak ediyorum. Yazanların hepsi sanki üçgen vücutlu amına kodumun eşekleri ya. <laughs> Yapmayın oğlum şöyle şeyler.
Rapleri geri. Gevşek. Kelimenin sana geri bir. Kahpe. Bilineli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin.
Lan mı?
Çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi
ne lan?
Spotu da açar Eminem.
Aman.
Bugün arkamızdan konuşanların dün arkalarında biz vardık. Arkamızdan konuşanların dün arkalarında biz vardık.
Reis.
Gözlerine baka baka ağladım, ağladım. Gözlerine baka
Ayağını kaldırma lütfen. Bak o akımı kaldıramazsınız siz, yapmayın.
baka ağladım.
Ben bildiğim yoldan gideyim de isterlerse beni kötü bilsinler.
Niye yarısında kesilmiş?
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım. Yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Oğlum bu akımı bu kadar iyi yapanı göremezsiniz.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Niye böyle bir şey yapmışlar <laughs> anlamadım bunu.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Ne oluyor? <laughs> Dur. Bu yeni serimizi bulduk abi. Yeni cringe TikTok serimizi bulduk. Arada izleriz işte. Hangisini izlesek? Hangisini izleyelim? Dur bakayım şuradan ben bulayım en popülerlerden. Biz bunu izlemişiz. Sırada bu var.
Hadi.
Bir kere daha izleyeceğim. Bir dahakine normal komik videolara geçeceğim. Günde 2 tane TikTok cringe yeter. Çok cringe'leniriz yoksa.
Tarkan, bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay
Günde 2 yani ya izleyeceğimiz yayınlarda 2 doz.
ay ay ay.
Ya acaba bunu kim yapıyor mesela yani? İlk kim buluyor bunu? Abone modu açabilirsiniz bu arada. Cidden merak ediyorum. İlk başta bunu kim buluyor? Black Rose 8. ayını yenilemiş. Aslında 7. Eyvallah kardeşim. Çapkın Lord Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. Emirhan Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. Tolga 100 bit göndermiş. Okuyacağım senin donate'ini. Kadir 7. ayını yenilemiş. Hoş geldin. Baykal 100 bit göndermiş. Hoş geldiniz. Okuyacağım. Aleykümselam. Kardeşim arada abone modunu almak zorunda kalıyorum. Yapacak bir şey yok. Alıyoruz hatta.
18 yaşında değilim ve içki içiyorum. Babam izlemesin bu videoyu lütfen. Lütfen.
Aleykümselam.
Kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın. Babamın gözüne çarpar der. Bu çocuk niye böyle şeyler içiyor der. Alkolik mi lan bu der. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Gözünüz var da görmeye, yüreğiniz yok gelmeye. Dil herkeste var lan. O mangal gibi yüreğiniz nerede? Stajyer mafyalar. Pat, pat.
Uy.
Sen çevrim içi, ben çevrim içi. E neden yazmıyorsun canımın içi?
Seni bilmiyorum, benim işim var.
Hani biz beraber.
Biz beraber çalışmıyoruz Murtaza. Sen benim işime yarıyorsun.
Oha aynı yamaç. Çok havalı. Uf, keşke ben de böyle bir çocukla çıkabilsem.
Biz beraber.
Biz beraber çalışmıyoruz Murtaza. Sen benim işime yarıyorsun. O da nadiren. Abi hayır ama.
Bu ise kıza bak. Çok havalı. Çok havalı bir erkek.
Oğlum psikopat lan bu. Manyak bu manyak. Bu anca silah alsın eline adam öldürsün. Lan bir dur. Lan bir baltamıza bir sap ol lan derdi rahmetli babam. Şimdi bebe içeride insana en çok ne koyuyor biliyor musun? Sevdiklerini görememek.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Madem ağzı olan konuşur, beyni olanla kullansın bir zahmet. Işıl ışıl caddeler, güler yüzü kahpeler. Çat çat.
Hem akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Kardeşim bakar mısın? Şu oturma stilinin bir ismi var mı?
Var, rahatında 21.
Akekosunuz yani.
İstediğimiz zaman istediğimiz şekle girebiliyoruz.
Bu kalemunsunuz o zaman.
Yok ejderhayız, uçuyoruz amına koyayım. Siktir.
Beni sevmiyor musun? Hı. Ben ne yaptım sana? Hı? Ama hı. Hı.
Ne yapıyorsun? Ne? Amacın ne ya? Oha çok tatlı. Vallahi çok güzel kız, çok tatlı ya. Vallahi aşık oldum. Kardeş amına koyayım. Aşık oldum lan, kızın hareketlere bak. Hı yapıyor hı. Ne yapıyorsun? Ah, sen ne yapıyorsun ya? Hayır, amacını çözemedim.
Now let me take their ass back to the club real quick.
Bu düzen değişecek. Ya bize uyacaksınız ya bir biz kalana kadar.
O değil de kendimi çok özledim be dayı.
Aga be. Yusuf 11 yaş. Asi çocuk. Hayat okulundan mezun.
Yeter dediğim insan benden şimdi.
Bebeğim sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp?
Ne yapmaya çalıştıklarını çözemiyorum. Çözebilsem anlayacağım ne yapmak istiyor da.
Lütfen beni TikTok'ta dul erkekler takip etsin.
Tövbe estağfurullah.
Evli
Ben şurayı şöyle kapatayım da kardeşim bu abla birden açıverir bir şey yapar.
erkeklerin takibinden bıktım. Eşleriyle uğraşıyorum.
Sana kaşar deyip nimetten sayacağım ama motor deyip parçalarını sayarım. Kapat.
Benim için ölür müsün?
Asiktir Joker. Oha. Reis.
Benim için ölür müsün?
Evet.
Bu çok kolaydı. Peki benim için yaşar mısın? Hı?
Oha.
Evet.
Dikkatli ol.
Evet.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol. Oha Serhat Reis. Gerçek Joker sen misin?
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan.
Çıkıyorum reis.
Çıkın lan.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Çıkın buradan.
Tamam. Gidiyorum. Buradan git.